Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikinci el motoru alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor veya bununla ilgili bir video çekmek istedim. Öncelikle bununla ilgili zaten YouTube'da çok güzel ve uzun detaylı videolar var. Fakat benden de bayağı bir kişi talep ettiği için, bir de son zamanlarda çok fazla motor alıp sattığım için ve daha fazla da bu duruma devam edeceğim için, o yüzden ben de kendi bildiğim kadarıyla bir video çekeyim dedim. Dediğim gibi ben kendi bildiğim kadarıyla, yani bazı şeyler eksik veya yanlış söylüyor olabilirim. Fakat son zamanlarda veya daha önceden de çok fazla motor sahibi olduğum için, yani scooter veya ATV sahibi veya elektrikli bisiklet sahibi olduğum için, yani az çok motorlar hakkında veya elektrikli bisikletler hakkında veya ATV'ler hakkında veya böyle scooter tarzındaki motorlar hakkında bilgim var. Öncelikle ben nelere bakıyorum? Bir, ilana bakıyorum. Plakası kapatılmış mı, kapatılmamış mı? İki, ilan sahibi nasıl? Pazarlık yapıyor mu? Pazarlık yaparken 20 TL'nin 30 TL'nin lafını yapıyor mu? Bunu neden soruyorum? Eğer adam 20 TL'nin 30 TL'nin lafını yapıyorsa o adam motoruna hiç bakım yapmıyordur. Buna dikkat edin. Ve dediğim gibi ilanın fotoğraflarına bakıyorum. İlan fotoğrafları karalanmış mı? Plakası falan kapatılmış mı? Fotoğraflar ne zaman çekilmiş? Ondan sonra motorun modeline bakıyorum. Mesela 2008 modelse atıyorum 20 bindeyse 30 bindeyse kilometresinde bir sorun olduğunu anlıyorum. Yani mutlaka motorun bir dışına bakın, modeline bakın, kilometresine bakın. Bunlar uyuşuyor mu? Mesela bu motor 2008 model. Kilometresi kaçta? Şu anda 42 binde, fakat kilometre teli bunun bir 10 binden beri, 10 bin kilometreden beri aşağı yukarı çalışmıyor. Ben 3. sahibiyim. Motor çok fazla kullanılmamış. O yüzden kilometresi bunun çok fazla yüksek değil. Ama normalde böyle bir motorda aldığınız zaman kilometresinin en azından 100 bin falan olması lazım. Eğer daha önce, çünkü bu tarz motorlar kuryede kullanılıyor ve al sat sahibi falan değiştiği zaman. O yüzden mutlaka motorun dışına, lastiklerine, frenlerine, balatasına, motorun mekanik aksamına, kilometre aksamı, model aksamı uyuyor mu, onlara dikkat edin. Ondan sonra onlara baktıktan sonra eğer scooter tarzındaki bir motor alacaksanız veya böyle 125 cc benzinli bu tarzda bir motor alacaksanız, vitesli motorlarda çünkü biraz daha farklı. Bu tarz böyle bir motor alacaksanız bunlar da en önemli olan şey varyatör kayış. Eğer Honda veya Yamaha bir motor alıyorsanız onların varyatör kısımları, şu scooterların sol arkasındaki bu varyatör kayışın olduğu kısım çok pahalı oluyor. Eğer dandik bir ustaya gittiyse veya yolda falan kaldıysa daha önceki sahibi, hani onu o anlık götürmek için kaynak yapılıyor, orijinal olmayan çakma parçalar takılıyor veya ne bileyim çok saçma sapan işlemler yapılıyor. Eğer Honda Yamaha pahalı bir motor alacaksanız veya yüksek cc bir motor alacaksanız mutlaka bir Honda veya Yamaha servisine gidip varyatör ekspertizi yaptırın. Çünkü varyatörlerde dediğim gibi parçalar Euro cinsinden olduğu için parçalar çok pahalı. Dandik parça falan takıldığı zaman elinizde kalabilir, yolda kalabilirsiniz. Kayışını falan mutlaka kontrol ettirin. Çünkü kayışları falan onların 30 binde bir, 25 binde bir falan değişiyor. Kolay kolay değişmiyor. Eğer yan sanayi parça falan takılmadıysa mutlaka scooterlarda en önemli parça bu hava filtresi.
Hava filtresinin olduğu yer, varyatörün olduğu yer mutlaka kontrol edin. Ayak marşı varsa ayak marşını kontrol edin. Ayak marşıyla çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ondan sonra mutlaka motor yağını kontrol edin. Aldığınızda motor yağı az mı yok çok mu, motor yağını bir çubuğundan çıkartıp bir baktığınız zaman zaten yağı simsiyah zıp gibi ise az çok anlarsınız motor yağını ne zaman değişip değişmedi. Normalde motor yağı bal rengi gibi olur. Scooter'lara koyulan yağlar. Tabii motorun bazı yağları var. Renkli yağlar falan var. Ama motor yağı ne kadar böyle simsiyah zıp gibi olursa o kadar kötü durumda oluyor. O yüzden motor yağını mutlaka bir kontrol edin. Hava filtresini kontrol edin. Hava filtresinin ayaklarını kontrol edin. Eğer imkanınız varsa hava filtresini sökün. Varyatörün kendini sökün. Veya mutlaka bunları bir ustaya gözünüzün önünde sökürsün. Motor yağını kontrol edin ve motor yağını mutlaka değiştirin. Motor yağı çünkü çok fazla pahalı bir şey değil ve scooterlar için çok önemli bir şey. Sonra aküsünü kontrol edin, farlarını kontrol edin, sinyallerini kontrol edin, vizesini kontrol edin. En önemli şeylerinden bir tanesi seri numarası. Mutlaka ruhsattaki seri numarasıyla buradaki seri numarasının için seri numarasını kontrol edin. Yani çalıntı falan olma ihtimali çok düşük de farlarını açın, farları açıkken ondan sonra aküye marşa basın. Aküyü kontrol edin. Akü bitik mi değil mi? Eğer farlar açıkken biraz bekledikten sonra, yani biraz dedim 30 saniye 40 saniye bekledikten sonra tüm farlar açıkken marşa bastığınız zaman, birkaç kez bastığınız zaman eğer aküde herhangi bir sorun yoksa akü sağlamdır. Eğer baktığınız farlar açık, marşa bastığınız motor çalışmıyorsa akü ölüdür, akü masrafı da vardır. Ona dikkat edin. Dediğim gibi buradaki en başına gelen motorun uzun kısa sağ sol sinyal, kornayı, bunları mutlaka kontrol edin. Sonra motorun kazası olup olmadığını kontrol etmek istiyorsanız mutlaka bir motoru zaten kazası, daha önce kazası oluyorsa, düzgün toplanmadıysa zaten anlarsınız. Mutlaka buradaki göstergeleri kontrol edin. Motor enjektörlüyse enjektör ışığı yanıyor mu, yanmıyor mu, benzini kontrol edin. Benzin göstergesini, kilometreyi kontrol edin. Kontak anahtarı kontrol edin. Yedek anahtarı var mı yok mu bunu kontrol edin. Kontak anahtarı yeri orijinal mi değişmiş mi? Direksiyon kilidini kontrol edin. Direksiyon kilidini kontrol etmeyi unutmayın. Sonra gelin böyle bir ön amortisörleri kontrol edin. Motoru ön freni sıkın. Motoru öne doğru, öne arkaya doğru hareket ettirdiğiniz zaman ön amortisör hareket ediyor mu? Hareket ederken herhangi bir şekilde ses geliyor mu? Eğilin bakın, lastiklere bakın, üretim tarihine bakın, lastiğin dişlerine bakın. Sonra ondan sonra ön diske bakın. Disk bitmiş mi bitmemiş mi? Ön fren balatasını kontrol edin. Mutlaka ve mutlaka fren sıvısını kontrol edin. Fren hidrolini kontrol edin. Onu değişmesi gerekiyorsa mutlaka değiştirin. 2 yılda bir veya 1 yılda bir hiçbir şey yapılmasa bile zaten mutlaka değişmesi gerekiyor. Sonra motorun aküsü bu skuterlarda hep genelde burada oluyor. Aküsünü bir sökün, kontrol edin. Akülerde çünkü ciddi maliyet. Dediğim gibi anahtarını kontrol edin. Kontak anahtarı, direksiyon kilidi, yedek anahtarı var mı yok mu? Belgelerini kontrol edin. Buraya geldik aküyü. Burada seri numarası var, onu kontrol edin. Sonra buralarını kontrol edin. Yani dediğim gibi daha önce zaten kazası varsa bu granajlar falan çok böyle oynar. Kendini belli eder. O yüzden mutlaka granajlarını kontrol edin. Yan sehpayı kontrol edin. Yan sehpa çalışıyor mu? Arka sehpayı kontrol edin. Arka sehpa çalışıyor mu? Ayak marşı varsa dediğim gibi ayak marşı mutlaka kontrol edin. Karbüratörlü eski motorlarda ayak marşı çalışıyor mu? Çünkü aküsü biter, eski motor olduğu için bir sorun olur. En azından ayak marşıyla çalıştırabilirsiniz. Hava filtresinin içini mutlaka kontrol edin. Tırnaklarını kontrol edin. Kırık mı değil mi diye.
Sonra koltuk altı bagajını kontrol edin. Kilidi sağlam mı değil mi? Çalışıyor mu? Sonra koltuk altını bir açın. Benzin kapağını kontrol edin. Kaçak var mı yok mu? Benzin akıtıyor mu akıtmıyor mu? Sağ solunu bir kontrol edin. Burası sağlam mı değil mi? İçine eşya koyabilir misiniz? Oynuyor mu? Kilidi var mı? Kilidi düzgün çalışıyor mu? Mutlaka koltuğun altını kontrol edin. Sonra arkaya doğru geldiğinizde mutlaka bir şu arka tekerleği elinizle bir sağ sol oynatın. Eğer sağ sol oynuyorsa rulmanı dağılmıştır. Başka bir sorun vardır. Boşta scooter'ı böyle şu şekilde hareket ettirdiğiniz zaman bakın bu sesi duyuyor musunuz? Bu sesi duymanız lazım ve çok hafif şöyle bir boşluk olması lazım. Her scooter'da bu vardır. Bu redüktör dişliler var içinde. Dişlilerin düzgün çalışabilmesi için her dişli sistemde şu kadar böyle bir boşluk olur. Ama sağ sola böyle oynamaması lazım. Şöyle bir boşluk olur. Eğer motoru şu şekilde böyle hareket ettirdiğiniz zaman çok fazla böyle bir acayip gıcırtı, cüzür, cücürtü, işte sesler mesler bir şeyler geliyorsa mutlaka burada diferansiyel yağı yoktur ya da işte şanzımanında sorun vardır. Onları mutlaka kontrol edin. Arka lastiği kontrol edin. Dişlerini, üretim yılını mutlaka dediğim gibi kontrol edin. Bir arkadan motora bakın. Arka işte çamurlukta motor bir mi? İşte dediğim gibi daha önce kazası varsa zaten buralardan belli olur. Sonra egzozunu kontrol edin. Egzozda şu şekilde böyle delikler falan var mı? Bu delikler çünkü sıkıntı yaratıyor. Hem ses olarak hem çevre kirliliği olarak hem işte bize de falan geçerken bu egzozlar sıkıntı. Sadece egzozun burasına hava çıkması gerekiyor. Motoru çalıştırın. Motoru çalıştırdıktan sonra egzozuna bakın. Beyaz duman mı çıkıyor? Duman atıyor mu? Duman atmıyor mu? Yağ yakıyor mu? Yakmıyor mu? Bunu mutlaka güzelce kontrol edin. Sonra motor yağını her scooter'da bu genelde burada olur. Mutlaka motor yağını kontrol edin. Özellikle hava soğutmalı ve eski model bir scooter alıyorsanız mutlaka bu fanını kontrol edin ve bu fanın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Burada bakın motorun seri numarası, markası, modeli yazar. Bunu mutlaka kontrol edin. Eğer bu fan çalışmıyorsa hem motoru soğutmaz hem aküyü şarj eden sistemler burada, hem statör falan burada, hem onlar yanar. Mutlaka bu fanı kontrol edin. Bu fanın scooterlarda çok önemli. Fanın çalışması lazım. Sonra motorun dediğim gibi şu şekilde gelin bir granajlarını falan kontrol edin. Granajlar orijinal mi değil mi? Sahibi ne dedi? Kazası var mı? Yok mu? Aşağı yukarı zaten bunlara baktığınız zaman aşağı yukarı siz bir anlarsınız. Zaten sahibi der ki hiç kazası yok. Bakarsınız granajlarını temiz, hiçbir yerinde sorun yok. En azından anladığınız kadarıyla baktığınız zaman bir fikir sahibi olursunuz. Baktığınız adam kazası yok diyor. Granajlarında çizikler var. Granajlar çıkmış. Granajları böyle oynuyor. Kablo bağını tutturmuşlar. O zaman şüphelenirsiniz. Bakarsanız motorun burasında böyle bir şey var. Sahibini sorarsanız hani kazası yoksa burası nasıl oldu? Bunları falan mutlaka detaylı olarak öğrenin. Yani motor almadan önce hem sahibine iyice araştırın. Ne şartlarda kullanmış, nerede kullanmış. Bunlardan iyice emin olun. Ondan sonra motoru iyice araştırın. Eğer siz anlamıyorsanız mutlaka bir ekspertize falan bir götürün veya anlayan bir ustanıza götürün. Fakat sizin yanınızda bakım yapılsın. Yani hani sizin yanınızda kontrol edilsin, siz de görün. Motoru, hava filtresini, aküsünü, sinyalleri sağa solu mutlaka kontrol edin. Ruhsatını, vizesini kontrol edin, işlemleri kontrol edin.
Amortisörleri, frenleri, ön fren, arka frenleri mutlaka kontrol edin. Fiyatını en sonunda da mesela adam fiyatını mesela normal piyasası 18 ise eğer adamın motorunda kusurlar falan varsa 16'ya 15'e yazdıysa bu fiyat normaldir. Fakat siz bakarsınız eğer motorda masraflar var, adamı söylersiniz bakın şu işte arka balata değişecek, ön fren diski değişecek, bunlar değişecek. Bunlar ben masraf, bunları ben bineceğim için bunları yaptıracağım, bunları fiyattan düşer misiniz dediğinde adam düşüyorsa yine o motor alınabilir. Ama baktığınız adam düşmüyorsa gidin başka bir model motora bakın veya başka marka modellere yönelin. İlla ki bir alternatifini bulabilirsiniz. Piyasasını güzelce araştırın. Mutlaka motorda sorun falan varsa o motorun fiyatını adam zaten ya düşüğe koymuştur ya da zaten başka açıklamalarda da belirtmiştir. Fiyatını ona göre koymuştur. Fiyatını eğer ona göre koymadıysa fiyatını da adamla konuşursunuz. Böyle böyle bu şekilde masraflar var. Düşüyorsa ona göre şey yapın. Ona göre aranızda halledebilirsiniz. Bu arada ikinci el motor satarken veya ikinci el motor alırken Letgo'dan, sahibinden ve benzer uygulamalarda mutlaka ve mutlaka kesinlikle ve kesinlikle nakit para kullanmayın. Kesinlikle nakit para kullanmayın. Bakın ben çok fazla al sat yapıyorum. Şu ana kadar hiçbir olay yaşamadım. Fakat çevremde çok yaşayan var. Kesinlikle dediğim gibi al sat yapmayın. Elden para almayın. Mutlaka bir hesaptan banka hesabınıza para geçtikten sonra işlemleri yapın. Ve mutlaka ve mutlaka güvenlik kamerası olan bir yerde veya benim gibi aksiyon kamerası varsa aksiyon kamerası ile kaydedin. Çünkü yarın öbür gün sen bana parayı verdin vermedin, banka hesabıma geçtin geçmedim veya işte sen bana söyle şöyle dedim, ben sana böyle söyledim, işte fiyatı vereceğim dedim vermedi gibi şeyler için mutlaka <clears throat> telefonunuzdan ses kaydı alın veya benim gibi aksiyon kamerası kaskla video çekin veya bir güvenlik kamerası olan bir AVM'nin veya böyle bir kameraları olan işlek bir yerde al sat işlemlerini yapın. Çünkü bu aralarda çok fazla dolandırıcı var. Motorları alıyorlar ya da uygun alıyorlar veya tehdit ediyorlar motorun başında. Bunun gibi olaylar benim başıma hiç gelmedi fakat sizin başınıza gelebilir. O yüzden mutlaka ve mutlaka ikinci el motor alırken yanınıza gerekirse aileniz gelsin ya da arkadaşlarınız gelsin ya da böyle güvenlik veya güvenli olan bir AVM ya da bankalar veya işlek bir yerde mutlaka bu al sat işlemlerini yapın. Ve mutlaka ve mutlaka motorunuzu kimseye vermeyin. İkinci el motoru almaya gelir. Hani ben der bir tur atabilir miyim? Mutlaka gözünüzün önünde tur atsın. Daha önce arkadaşlarımın başına geldi. Adam mesela gelmiş motorun aküsünü değiştirmiş. Motorun hava filtresini çıkartmış, mıkartmış. Motor ondan sonra takmış. Arkadaş da tabii anlamıyordu. Veya elektrikli bisiklet satacaksınız, mutlaka gözünüzün önünde adam turla atsın. Çünkü elektrikli bisikletin aküsü sökmek çok kolay. Adam gidiyor. Arka tarafta hemen çantasında veya yanında veya işte bir şeyinde akü var. Aküsünü falan değiştiriyor ya da motosikletin aküsünü değiştiriyor. Fren balatasını değiştiriyor. Yani böyle şeyler yapıyorlar mı? Maalesef insanlar yapıyor. Yani sizin de başınıza gelebilir çok binde bir de olsa. O yüzden mutlaka bunlara dikkat edin. Ben hep bunlara dikkat etmeye çalışıyorum ve şu ana kadar da hani bildiğim kadarıyla aklıma gelenleri size anlattım. Dediğim gibi ben bu konuda uzman değilim. Aklıma gelenleri bildiğim kadarıyla doğru olanları size anlattım. Ben bu şekilde yapıyorum.
Baktım motorda çok emin olamadım. Motor da pahalı bir motor ve hani bir sorun olursa masraf olabilir. Mesela varyatörün içini ben şu anda motorun göremiyorum. Herkes varyatörden anlamıyor. Herkese lokma takımı yok. Herkes söküp takma şansı yok. Eğer ben motor alacaksam ve motorun piyasası zaten yüksekse, parçaları yüksekse, iyi yüksek sesi pahalı bir motorsa mutlaka bir Yamaha servisine veya Honda servisine veya güvendiğim bir ustaya giderim. Gözümün önünde usta derim ki bunun varyatörünü açar mısın? Kayışı orijinal mi? Varyatör orijinal mi? Debriyaj orijinal mi? Bu bana masraf çıkartır mı? Daha ne kadar gider? Onları öğrendikten sonra o motoru ona göre alırım. Fiyatına göre alırım. Dedim ki fiyatı da yüksekse kişiyle konuşurum. Pazarlık yapar zaten o da. Ya da yapmazsa da ona göre bir motor bakarım. Lütfen bu hususlara çok dikkat edin. Bakmadan güvenerek dosttan mostan motor almayın. Kesinlikle de elden falan da para almayın. Motor göstermeden hiçbir kimseye anlamadan sakın motor almayın. Kimseye inanmayın. Motoru şu anda bu 2008 model Hyundai malı motor. Bunun motorun bile parçaları inanılmaz pahalı. Ki siz daha güncel yeni bir scooter motor alırsanız onların parçaları çok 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 daha pahalı. O yüzden mutlaka dikkat edin. Güzelce araştırıp düzgün bir motor alın. Ve dediğim gibi güvenlik önlemlerine dikkat edin. Mutlaka siz de ses kaydı alın ve kamerayla video çekin. Çünkü yarın öbür gün sen bana şöyle söyledin, böyle söyledin falan gibi sorunlar olabiliyor. Benim aklıma gelenler bunlar. Böyle bir video çekeyim dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.